Rabbimiz Celle Celaluhu şeytan aleyhillanenin annemiz ve babamızı o yasak ağaca doğru sevk ettiği zamanki iradesini, niyetini şöyle açıklamıştır. فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا وُورِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا demiştir. Şeytanın onları o ağaca yaklaştırmadaki niyeti şuydu demiştir. Edep yerlerini açmak için şeytan bunları yaptı diyor. Edep yerlerini açmak için. O zaman kardeşlerim, bugünkü açıklık ve saçıklığın, bugünkü çıplaklığın nedenini anladık mı? Demek ki bunun sebebi boğazımızdan aşağı inenlerle alakalıdır. Kardeşlerim, bir beden eğer haramlarla beslenmişse, bilsin bilmesin, istesin istemesin, o bedenin azaları Allah'a isyan eder. Helalleri yemek Allah'ın helallerini yapmaya götürür. Haramları yemek Allah'ın haram kıldıklarını yapmayı kolaylaştırır insana. Aziz kardeşlerim, bakınız bizler, bizler yediğimiz lokmalardan ibaretiz. Onun için yediğimiz lokmalara ve kazancımızın helal olmasına dikkat etmeliyiz. Dünya kan deryasına dönse müminin yiyeceği helalden başka bir şey olmamalıdır. Çünkü haram ile beslenen bir vücut, haram ile beslenen, haram ile büyüyen bir vücuda yakışan cehennemdir buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.